Herkese selamlar. Bugün C S G O'da yoldaş modunu girdik. Böyle C S G O videolarını istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz ki ben de sizin isteyip istemediğinizi anlayabileyim. Lafı fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet beyler, maçımıza girdik şu anda. Ee, Cobblestone haritasındayız. Yoldaş girdik.
Burada bir.
Burada da bir, burada da bir var.
Oba. Adam eritti beni. İkisi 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 ikisi.
Okey. Of, one tap.
Helal.
Çok iyisin be, çok iyisin.
Helal. Dırıt. Bakayım bunun zenginlerin. Ana bu skin ne lan? Değil mi? Şuna baksana be. Hocam ninja ninja.
O ne? <laughs> Ver, vermem.
<laughs> Hocam Glock ama.
<laughs>
Aa.
Vermem.
Hocam tabancam yok. S S G çektim. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Ya Demir. <laughs> Oo.
Ağlamayacaktın.
Hop çalarım. Öyle çalarım adamı.
Öldü, sol solda. Of. Ne yaptın be?
Hocam ha bir anda hadi bakayım. Bu ne? Mekon. Ha.
Mekon, geç Mekon.
Dirit tatlı, dirit dit dit dirit dirit dit.
Beyler böyle yoldaş videolarını istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Ki sevip sevmediğinizi aynen abone de olun.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Hop, biri geldi.
Körüm.
Bir öldü.
Diğeri de burada. Diğeri de bur.
Çok iyi.
Uy. Pink'ten adama vurmuşum sonra geliyor. Bak hocam on bir saniyede adamları eritmişiz.
Beyler abone abone ya işte biz like atarsanız e, ne kadar istediğinizi görebilirim buradan. İsteyip istemediğinizi anlamış olurum. Abone olursanız da bana bana ne? <laughs> Haydi.
<laughs> Sana. Hocam bak.
Abone olursanız da bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Onu al. Hadi hadi. Oy. Ya Doktor Elfo.
E, şaşırılacak bir şey yok.
Dok tabi tabi her zaman.
Klasik ben hocam yani her gün.
Doktor Elfo.
Yani ne zaman istersen. Hocam o, onun başına bir e-spor baş adı geldi.
Ben ben şuradan bir yakacağım şunları.
Yok.
Oy, ben de
Bakıyorum. Pingim de var. Oğlum e-spor. Smoke içi yedim. O da yedi, kan çıkmış. Molotofum var mı? Allah.
Kobe.
on canım var. Öldü bir. O da smoke içi.
Uy, helal. Kanka onun skinini alır mısın bana?
Ya.
Şu silahını.
Nerede? Silah yukarıdaymış.
Çok güzel duruyor. Al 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 al.
Nerede? Nerede bulamadım?
Aga be. Aga be. Neyse hocam ben şimdi A W P'yi çektim.
Olsun. Hadi bakalım.
Kimsenin şansı yok artık. Seni bile vururum hocam.
Senden, senden mükemmel killer bekliyorum.
Göstereyim mi nasıl olduğunu?
Tabii.
Seni nasıl vuracağımı.
Hemen kolayca bir gösterirsen sevinirim.
Allah Allah. Hocam kulübeyi bulamadım kapısını. Hah.
Olur öyle şeyler.
Bak bu bir. Bu bir.
Vuramadım.
Bu iki.
Yani lütfen bana da biraz bırak da ben de vurayım. Lütfen. Yani olmuyor böyle. Video çekiyorum. Sen burada geliyorsun.
<laughs> Hocam. <laughs>
Öldürüyorsun. Adam göremiyorum bak.
Hocam o zaman rushlayayım bari de hani ölürüm clutch atarsın.
Yok şimdi sekiz sıfır öldürelim de bari en azından.
Başlık video.
Oy. Başlık çıkar.
yedi. Götünü kestim. Kobe.
Aldım onu.
Kobe'mi çaldım. Ayıp. Yaktım orayı.
Ben de orayı yaktım.
E sen de oraya yaktın. E bu adam nereden gelecek şimdi?
Gelemiyorum.
Ya deli fişek gibi molotoftan atlayacak.
Tamam, bunun molotofu bitti şuranın. Beyler fark ettiniz mi bilmiyorum ama e, mouse'un orta tuşuyla adam mouse'un orta mouse'un orta tuşuyla işaret atabiliyorsunuz artık.
Hı hı. Yok yok ben.
Öyle bir şey gelmiş.
Nerede?
Bence gerçekten çok güzel olmuş. Gerek C S Evet, C S G O'ya gereken bir şeydi.
Evet güzel. Özellikle map'i bilmeyenler için. Burada. Aa, aa, aa. Ölüyorum. Ama hocam ben ölmem. Aa öldüm vallahi bu sefer gerçek öldüm. Ben ölmem.
Körlük yaşıyorum.
Rıza baba gel. Helal.
Ya kardeş, of.
Uy A K Asimov.
Hayır hayır.
A K Asimov.
Ah. <laughs>
Oh kafam. <laughs> Hocam bir atsana bakayım. Geri atacağım zaten, A W P oynuyorum ben. Üf hocam yani.
Ver lan.
Kaç para acaba bu? <laughs>
iki yüz elli bin T L.
Abartma da.
iki yüzü vardır bence.
Bir üç yüz.
Ama bak bu Factory New falan değil yani.
üç yüz. Aynen. Uy adamda A W P Asimov da varmış. Elinde gördüm. <laughs>
O kadar iyiyim diyorsun.
Hayır.
Nerede lan?
Yani, ama adamı öldürdüm. Orada o da. Hadi hadi. Allah Allah.
Ya.
<laughs>
Ya. Ya.
Ya ya ya.
Ya.
Hocam alsan da zaten A W P Asimov gidiyordu, o yüzden üzülme. <laughs> Dırıt dırıt.
Ala- alabilirdim aslında da. Nasıl alamam?
Şu kuru kafa adam taşıyor.
Aynen.
Bak.
dört kill'le.
dokuz kuruşluk sticker'ım.
Efsane skin. Ben de bilmem kaç kuruşluk.
Hocam.
Bak bizde bizde garanti bizde.
Öldü bir. Ha. Oğlum.
Headshot yedi.
Oğlum ben öldüm kanka.
O headshot yedi seksen dokuz.
Glock öyle.
Ya önceki maç gibi vermeyelim. Yani
Hı hocam. Bak bu maçı aldık. Bu roundu pardon.
beyler, beyler önceki maçta altı sıfır giderken beş sıfır giderken adamlar bir anda çevirdi.
sekiz sekiz oldu.
Evet sekiz sekiz berabere kaldık.
Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Helal.
Oy!
Uy.
Ya bunu bunu kli-, bunu klip alın falan diyeceğim de yani.
B B L. Her gün yaptığın şeyler.
Tabii her gün yaptığım için ya zamanında yapmak gerekiyor, anlatabiliyor muyum?
Sen bombayı al, canlı bomba olarak koş oraya. Ben alt yüksek.
Zamanında yapmak gerekiyor ata böyle. Her saniye yapınca zevki çıkmaz. Anladın?
Hocam ben sen
O flash'ı aldırmayın. Şunu da aldırmayın.
mesela o one tap yani e-spor. Uy. Adamda ejderli kobralı skin var. Onu taban... Dur Kobe yapıyorum. Ha flash'ım varmış olsun Kobe.
Ne oluyor?
Helal.
Aa bitti.
Aha.
Ha.
Bakalım rank atlıyor muyuz?
Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Hadi.
Hadi arkadaş. Atladım ben, gümüşçü oldum.
Aa, ben hala gümüş ikiyim. Beyler videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve bildirimleri aç- açarsanız beni çok mutlu edersiniz ve çok büyük destek verirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.